Ay gerçekten bu ne kadar tatlı bir şeymiş böyle. Hiç buna kıyılır mı? Bak nasıl sevdiriyor.
Altan az kalsın kıyıyordu. Ama son anda çark etmiş.
E şimdi ne olacak bu böyle burada mı duracakmış?
Yok, bizim çiftliğe gidecek. Ama babam burada biraz daha kalmasına izin verdi. Biz bakacağız Altan'a.
Ya şu kıvırcık hayvanı da Altan'ın neyine benzettiniz ben anlamadım ki.
Ya önemli olan o kıvırcıklığı değil. Şu bakışlarına bak bak. Bu bakışlarına bak.
Hay bak.
Aynı. Ağzını yüzünü.
Bakayım.
Bakışlarına bak. Gözlerinin içine ısırırım.
Altan. Ha? Altan'a mı benziyormuşsun sen?
Altan Bey.
<laughs> Sen Altan mısın? Oğlum böyle çorbayla karnınızı doyurmayın. Bak Asuman ablanız ne güzel sebzeler yapmış. Can, aç bakayım ağzını.
Afiyet olsun efendim.
Eline sağlık Asuman ustam.
Afiyet olsun efendim.
Sağ olasın. Al bakalım salatadan da.
Onlar artık koca adam oldular Melek. Sen kendine bak, sen ye bir şeyler biraz.
Yok sağ olun, yiyorum ben de. Sağ olun.
Ne iyi ettin gelmekle. Şahsen beni çok mutlu ettin.
Beni de. Tabii önemliyse.
Oğlum hadi salatadan da ye Memo.
Al bakalım havuç.
Oo, matmazel de masamıza teşrif etmişler.
Ne güzel oldular. Anne, baba, uşaklar.
Allah'ım bozmasın.
Amin. De aramıza nifak tohumları girmezse tabii.
O kim? Yani nifak tohumu.
O İbrahim denen adam katilmiş ya. Huy, çorbamı da içti, zıkkım içe suca.
Ay, hatırladıkça çok çok fena oluyorum. Çok.
Katil Bey'in şoförüymüş.
Genelde uşak olurdu tabii.
Rica ederim Asuman.
Etme. Sen rica mica etme. Her şey senin yüzünden oldu.
Ha ne münasebet. Niye benim yüzümden olsun?
Sen adamı kestirmedin, bütün felaketler başımıza geliyor senin yüzünden.
Tövbe tövbe.
Alo? Bonjour. Oui, j'ai été tellement surpris. Oui. D'accord. Merci beaucoup.
Memleketinden arıyorlar herhalde.
Niye bu kadar heyecanlandı ki?
Ben de anlamadım. Kim acaba?